Güzel mi? <laughs>
Çok güzel.
Ben hayatımda ikinci defa yiyorum. Gerçekten enfes bir tadı var.
Yanlış nasıl?
Yanlışsa o zaman son videomuzda görüşürüz deriz yani. <laughs>
Tabii tabii.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber farklı bir mantarın pişirimini yapacağız. Bu mantarın ismi Afa dölemen veya içi kızıl da deniyor bu mantara.
Dolemen.
Bak şimdi bunun küçüğü böyle.
Hı hı.
Aynı böyle kültür mantarının, aynı yumurta ve de kültür mantarının böyle nasıl diyeyim, orman versiyonu diyeyim.
Aynı yumurta. Aa, evet. Anladım.
Anladın mı? Mesela
Bu bir şey olmaz. Zehir değil.
yok, zehir değil. Denedik, test ettik.
Anladım.
Zaten bunun çok büyük bir tanesi vardı. Onu şimdi fotoğrafını da koyarız kenara, görürsünüz.
Hı hı.
Onu da sobanın üzerine pişirdik. İçi dışını yedik. Bak bunun içi biraz daha hafif kırmızı oluyor falan.
Hı. Hı hı.
Ondan içi kızıl da deniyor buna. İlk önce biz bu mantarları nasıl bulduk? Nerede bulduk, bir onun videosunu geçelim. Onu bir izleyelim. Arkasından pişmesine başlayalım. Alde de şapka mı aldın kendine? Oy maşallah. Bu yeniyor demek ki. Bunlar da de. Tamamdır.
İyi de çeken de.
Genelde de.
<laughs> Oy maşallah, subhanallah.
Topluyor mu baba?
Canım.
Topla topla. Benim mantarı da koyalım kenara. Şunun güzelliğine bakın. Dölemen. Baksana şapka gibi. Göster bana. Sapını da bıraktın yerinde.
<laughs> Al bir dakika burada.
Maşallah. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İlk önce bizim ihtiyacımız olan bu mantarlar afa.
Hı hı.
Dölemen.
Hı hı.
Bu çayırlarda falan oluyormuş. Aynı böyle sünger gibi kültür mantarı gibi bunlar.
Aa, evet.
Yanında şöyle bir baş soğan, biraz salça, fazla olmayacak, tadını baskılar.
Hı hı.
Sonra karabiber, kırmızı biber, tuz.
Anladım.
Bir de sıvı yağ. Şimdi Alfa normal kültür mantarını keser gibi bu mantarları doğrayacağız. Bak mesela şöyle içini göstereyim. İçi böyle bembeyaz. Bak şunu açalım bir tane de. Bakıyorum Afa, bembeyaz.
Aynı o kültür mantarı.
Bunun içi sarı olanlardan uzak durun.
Hı hı.
O sarı olanlar zehirliymiş. Araştırma yaparken gördüm Afa onda.
Nasıl sarı?
Böyle içinden sarı su akıyor. Hı hı.
Aa, bu sıkıntı yok.
Onlar zehirliymiş. Yok bak bu bembeyaz.
Anladım.
Bak bunu normal kültür mantarını doğrar gibi doğruyoruz Afa. Bak gördün mü? Mantarlarımızı.
Kültür mantarı gibi mantarlarımızı böyle küp küp doğradık. Zaten tadı kültür mantarına benziyormuş. Şimdi afa tavamıza sıvı yağımızı alalım.
Hmm.
Şöyle 2 yemek kaşığı civarı. Ocağı da açalım. Arkadaşlar şöyle diyeyim. İsterseniz suda şöyle haşlayıp ondan sonra da pişirebilirsiniz. İsterseniz böyle de pişirebilirsiniz. Yani biz her zaman böyle pişirdiğimiz için bu yolu deniyoruz diyeyim.
Anladım.
Şimdi yağımız kızınca üzerine soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlar böyle kavrulacak. Şöyle ekleyelim. Soğanlarımız kavrulsun burada. Ya arkadaşlar şöyle diyeyim. Dün bir komşumuza verdim bu mantardan.
Hı hı.
İlk defa hayatında yiyor ve yemin ediyorum böyle bir geri dönüş almadım.
Hı hı.
Yani kanlıca mantardan daha güzel olmuş, böyle bir mantar görmedim diyordu yani en son.
Hmm.
Gerçekten çok lezzetliymiş. Biz dedim sobanın üzerine yedik kafa zaten. Ama fazla bir şey anlayamadık biz soba üzerinde yediğimizde.
Çünkü sadece tuz tadına ya.
Ya biraz da bizimki bu kapak kadar büyüktü.
<laughs> Evet.
Ondan dolayı. Bakalım şimdi nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum tadını. Ama şöyle biraz salça. Çok değil. Yani mantarın tadını baskılamasın.
Tamam.
Şimdi bunu da şöyle kokusu gidene kadar kavuruyorum. Şimdi üzerine bu içi kızıl dölemen mantarlarımızı ekliyoruz. Bu içi kızıl değil, içi kara olmuş artık. Sonra isteğe bağlı kırmızı biber, karabiber ve tuz. Şimdi ama bunu karıştıracağız. Kapağını kapatacağız. Arkadaşlar bunu karıştırıyoruz. Kapağını kapatacağız. Bu pişecek. Suyunu biraz çekecek. Yani sizin böyle damak tadınıza göre sulu severseniz sulu kalsın. Suyu fazla sevmiyorsanız suyunu tamamen kestirebilirsiniz. Yani biz de belli bir kıvama geldikten sonra altını kapatacağız.
Evet arkadaşlar, mantarlar böyle suyunu çekti. Hafif de su ekledim. Biraz daha çekti.
Hı hı.
Şu an pişti. Gerçekten güzel kokuyor. Nasıl kokuyor falan?
Aa, mis gibi kokuyor.
Yani şöyle diyeyim. Kültür mantarında bir koku olur. Böyle haşlarken böyle açıkçası bana böyle kötü bir koku gelir. Kültür mantarında sade haşladığın zaman.
Hı.
Bunda öyle bir şey yok. Gerçekten güzel kokuyor bu. Ama böyle bak siyah bir su saldı.
<laughs>
Kızıl kara diyorlar ya dibinde. Neydi? İçi kızıl. Farklı böyle bir mantar oldu afa. Hadi bakalım şimdi tadıma geçelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu mantarın tadına bakacağız. İçi kızıl dölemen.
Tamam. Ben meraklı.
Ya ben bizim komşu o kadar övdü, ben de çok merak ettim açıkçası tadı nasıl diye.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Koku güzel.
Tadı da güzeldir ya.
Bismillah.
Aklıma şey geliyor, bu trüf mantarlar var ya siyah. Onlar da geliyor.
If Indonesia benim akıllı aynı ne? Oh ya baby. Ahtapot ya. Biz Indonesia yer ahtapot ya. Sonra çıktı rengi böyle anladın mı?
Yani simsiyah oluyor.
Hı hı.
Şimdi ama ahtapotu yerken o içindeki o siyah mürekkebi temizlemiyorsunuz mu?
Var biz yiyor.
Mürekkebi de yiyorsunuz.
Aha.
Allah Allah. Vallahi ben hiç ahtapot, sadece ahtapotun bacaklarını yedim, başka yemedim yani. O mürekkebi de yiyorsunuz.
Sonra Indonesia geliyorsun you try, okay?
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Şimdi söylemiyorum nasıl afa bir tadına baksın.
Okay. Hmm.
Nasıl?
Çok güzel.
Arkadaşlar gerçekten nasıl biliyor musun?
Gerçekten çok güzel baby.
Şöyle diyeyim. Ağza atıyorsunuz. Ağızda böyle eriyor.
Hı hı.
O yumuşak bir tat veriyor. Gerçekten güzel bir aroması var. Hem koku hem tadı gerçekten mükemmel.
Çok lezzetli.
Aynen.
Maşallah.
<laughs>
Ne zaman var tekrar baby mantar? Bu mantar her zaman var mı?
Valla bilmiyorum. Bu baharda oluyor diyorlar.
Hmm.
Güzel mi? <laughs>
Çok güzel.
Ben hayatımda ikinci defa yiyorum. Gerçekten enfes bir tadı var.
Evet, kanlıca ile bu daha iyi ya.
Ya şimdi kanlıca benim kalbimin kenarında duruyor.
Yok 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 yok.
Ona bir şey diyemem.
Bu daha iyi gerçekten.
Ama bu aşırı lezzetli.
Bu ya da et bu.
Ama kültür mantarım bu mu?
Et ya aynı tavuk gibi. Sonra tes lezzet. Anladın mı? Koku var, aroma özel var. Çok güzel.
Ya arkadaşlar şöyle diyeyim. Ya dün gerçekten komşum beni aradı 2-3 defa. Şey dedi ya, dedi bunu nereden buldun? Gerçekten efsane bir mantarmış, mükemmelmiş falan.
Hı hı.
Ya bana şey geldi. Allah Allah dedim yani o kadar değildir ya dedim ama gerçekten o kadarmış.
Keşke önce büyük mantar biz koymuyoruz sobayı, yapıyor böyle.
<laughs> Ama sabah da yedik.
Soba o kadar güzel değil, normal ama bu daha gerçek gerçek gerçekten güzel.
Arkadaşlar efsane. Ormanda bulursak artık yeriz.
Ama ben korkma.
Bak.
Kendini toplam ya dede yok ya <laughs> sonra yalnız mantar.
Ya şeyde de ama bak şimdi öğrendin. Alt tarafı kahverengi siyah, üst tarafı beyaz.
Hı hı.
O kazık tarafı da sopa tarafı da beyaz. Bu kadar.
If yanlış nasıl?
Yanlışsa o zaman son videomuzda görüşürüz deriz yani. <laughs>
Tabii tabii. Biz ihtiyaç dede Ali buraya.
Arkadaşlar gerçekten mükemmel.
Hı hı.
Benim sadece korktuğum şey şeydi. Şimdi mantarın alt tarafı siyah ya. Siyah bir su saldı ve aynı sosu siyah gibi oldu. Beni o bir çekindirdi. Ama gerçekten tatta matta hiçbir sıkıntı yok.
Çok
Anladın mı? Gerçekten mükemmel yani. O konuda hiçbir sıkıntı yok.
çok mükemmel. Mükemmel değil ama çok mükemmel.
Çok mükemmelmiş.
Hı hı.
Arkadaşlar daha fazla canınız istemesin. Şimdi görüntüden canınız istemez ama tadını tattığınız zaman canınız ister. Videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Don't forget to like, subscribe, and comment.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.